Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sekiz Mayıs iki bin yirmi üç, yer Ankara. Şimdi arkadaşlar bugünkü hem uygulamalı hem anlatımlı konumuz hangi arıya kat atmalıyız? Yani arı hangi güce geldiğinde kat atmamız gerekir? Yani hangi şekildeyken kat atarsak oğula gitmez veya arıyı rahatlatmış oluruz. Şimdi bu kovanımızı hep beraber birlikte kontrol edeceğiz. Yani geçen gün işte kaldırmadan üstten baktığımda bir yoğunluk görmüştüm. Şöyle hem kontrol edeceğiz hem kat vuracağız Allah izin verirse. Evet, yoğunluk bu şekilde. Bu da en son ee, şurada şurupluk var. Bakalım şurupluğun altında dalak falan attı mı? Bismillah. Evet. Gördüğünüz gibi şurupluğun altına dalak atmaya başlamış. Yani arı sıkıştım diyor, çıta istiyor. Tahmin etmiştim yani arının sıkıştığını geçen gün. Yani arının içten de anlayabilirsiniz. Bismillah. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Alt tarafı komple erkek gözleri. Ve verdiğim şurubu buna basmışlar. Yarım çıtaydı bu. Yarım çıtasını örmüşler. Bayağı bir saldırıyor arı. Direkt katı vuracağım. Aşırı saldırma yaptı nedense. Düzenini bozmayacağım. Boşluk olduğu için henüz oğlan meyillenmemiştir. Duvara bir tane alta kasnak gireceğim. Yukarı çıta çekmeden bu işlemi katında vuracağız. Arayı bayağı bayağı bir rahatsız etmeden rahatlatmış olacağız.
Şöyle arada bir stres var. Nedense feci saldırıyor. Burada da duvara şöyle bir tane ham, iki tane ham koydum. Bir tane yarı kabarmış. Ee, duvar tarafına da kasnak çıta koydum. Bir tane de alta koyduk. Yani beş çıta birden eklemiş oldum. Yani mum örmesine bakarsan, arının mum ördüğüne bakarsak artık dışarıdan bir şeyle, ufak tefek bir şeyle geliyor demektir yani. Çünkü çok yoğun besleme yapmıyorum. Evet. Yani dokuz çıtayı tamamen sarmış arımız. Ee, onuncu çıtaya da dalak atmış yani. Şerbetin altına dalak atmıştı. Direkt katımızı vurduk. Yani ben bu katı şimdi vurmasam, katı vurmasam arı oğula meyillenir. Şu anda da şöyle sarıyoruz. Hemen kata çıkmayacaktır bu arı. Birkaç gün sürecektir kata çıkması. Çünkü altta da e, kasnak koydum. Boş, kendi mum örecek duvara. Evet, bu şekilde arılarınız varsa, yani onuncu çıtaya mum yapmaya, dalak atmaya başladıysa, işte yeni başlamış. Ben gecikmeden hemen katımı vurdum. Katımı e, vurmasaydım bu arı oğula niyetlenecektir. Oğula niyetlendiğimizde bir daha vazgeçirmek zor. Neden zor derseniz, geçen sene her usulü denedik.
Oğuldan kovanın birini vazgeçirdiysek diğerini vazgeçiremedik arkadaşlar. Evet. Bu şekilde katımızı attık. Bu arı geçen sene oğul gelen bir arı. Ee, görüyorsunuz erken bahar sayılır şu anda Ankara için. Bizim bu bölge için daha doğrusu. Şu anda kat istedi, katını vurduk. Evet. <clears throat> Bir tane daha arımızı kontrol etmek istiyorum sizlerle beraber. Bu arı kat istemez muhtemelen. Ama şöyle bakayım, belki ne olur ne olmaz. Arının çünkü hızına yetişemeyiz. Arı bir anda fırlar gider. O yüzden kontrol etmekte fayda var. Yani aralığınızda az yok. Hızlı gelişen arıları tahmin edebilirsiniz, görebilirsiniz. Geçmiş zaten bu e, YouTube videolarında ben o yüzden çekiyorum. Şöyle alttan bir duman verelim önce. Arı sakinleşsin. Bismillah. Evet. Bak bu arıya dört çıta birden fazladan eklemiştim. Son çıtaya dahi arı şu anda yoğun gözüküyor. Çuval altına da dalak mum yapmış. Üstteki mumlara annemiz günlük yumurta atmış. Ama erkek gözleri. Üstteki mumlara yumurta atmış annemiz. Demek ki bu arada muhtemelen bu arada sıkıştı. Yeni mum, şu anda mum örme yok. Ama sanki başlangıç var. Bismillah. Evet, son çıta.
Buraya nektar basmış. Dışarıdan bir şeyler gelmeye başlamış arkadaşlar. Yani bal akımı ufaktan başlamış. Bundan sonra da arıyı e, ham petek vermiyorsak da çok beslememize gerek yok aşırı. Evet, bunu yeni kabartmış. Komple günlüğü döşemiş annemiş. Muhtemelen anne de buralarda olabilir. Bu tarafta full günlük. Annemize baktım ama göremedim. Sorun değil, günlükleri gördük. Yani bak, çok zaman olmadı buna fazla çit ekleyeli. Arı dört çıtayı birden fazladan verdiğim üç dört çıtayı birden fullemiş. Bu araya şimdi bir tane de duvar tarafına kasnak vereceğim. Evet, burada da larvalar var, C'ler var. Aynı bu tarafta aynı. Yani artık annemiz bahar geldi demiş, basmış yumurtayı. Kapalı da görünce devam etmeyeceğim, kapatacağım. Evet. Evet, işte bu. İşte bu arkadaşlar. Full paket. Yani bu arı iki çıtada larvalar, günlükler var. Bu taraf da aynı. Full paket. Ben bu araya da kat koyacağım. Daha bir iki günü var ama her zaman gelemediğim için riske atmayacağım onu. Yani o riskini atmayacağız arkadaşlar. Bu mevsimde arının hızına yetişemeyiz.
Katını bir ayarlayayım, videoyu durdurayım. Evet. Şimdi katını ayarladık arkadaşlar. Bir tane ham petek tel tarafı arılar tarafına gelecek şekilde alta giriyorum. Şu hemen bir gerisinde, yani dokuzda ya da bunu araya gireyim. Bir de yavru yoktu zaten. Bunda nektar vardı. Şimdi ben buna beş altı gün gelememiş olsam bu arı yine oğlan niyetlenecek. O yüzden iki çıtayla katını vereceğim inşallah. Buna da aynı şekilde şuradan iki çıta kalacak şekilde çuvalı veriyoruz. Kapatıyoruz. Bismillah. Katıda hiç bakmadım uyuyor mu diye ama muhtemelen uyar. Evet. Katını da bu şekilde yerleştiriyoruz. Şuruplu içeri koydum şimdilik. Yani ne olur ne olmaz arı sıkışırsa şöyle çıtalara bakayım, aşağı dokunuyor mu? Dokunmuyor. Güzel. Yani arı sıkışırsa şey yapmasın. Ee, şurupun altına dalak versin. Yani beş altı gün gelemeyecek olursam buna bir tane boş kasnak koydum. Bir tane hampetek koydum. Dediğim gibi muhtemelen dışarıdan artık bal geliyor. Şöyle sarıyoruz bunu. Güzelce çuvalını strafora yanaştırdım.
Diğer çuvalı da şöyle üstüne koyayım. Evet. Buna da katımızı vurmuş olduk arkadaşlar. İnşallah kapak olur katı. Evet, kapak da oldu, iyi. Evet arkadaşlar. Bu şekilde arılarınız varsa, benim gibi hobiciyseniz, yeri gelip de yeri geliyor ben bazen beş altı gün gelemediğim günler oluyor. beş altı gün sonra o kapalılar söktüğü zaman bu arı direkt oğula meyillenecektir. O yüzden önlem almak için şimdiden, yani belki üç beş gün önce, bir hafta önce vuruyorum kat ama işi garantiye alıyoruz. Yani arı sıkıştığı zaman oğula meyillenir. Evet. Beğendiyseniz beğeni tuşuna, e, takipte kalmak için e, abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Bizde kalın.